Sevgili arkadaşlar merhaba. Yine dopdolu, bilgi ve heyecanla yüklü bir haberle karşınızdayız. Son yılların en ses getiren, izleyicilerin gönlünde taht kuran efsane yapımlardan Kan Çiçekleri dizisinin final yapması, 7'den 70'e herkesi derin bir hüzne boğmuştu. Karakterleriyle, duygusal sahneleriyle ve unutulmaz replikleriyle televizyon tarihine adını altın harflerle yazdıran bu yapımın ardından izleyiciler, acaba bu efsane ekibi yeniden bir arada görebilecek miyiz sorusunu sormaya başlamıştı. Ve sonunda beklenen müjde geldi. Kan Çiçekleri ve Rüzgarlı Tepe dizilerinin yapımcısı Reigns Pictures, başarılı yapım şirketi GoQuest Media ile güçlerini birleştirerek yepyeni, iddialı bir projeye imza atıyor. Bu iki dev yapım şirketinin işbirliğiyle çekimlerine başlanacak olan Arafta dizisi, televizyon dünyasında adeta yeni bir dönemin kapılarını aralayacak. Daha ilk duyurusuyla sosyal medyada büyük yankı uyandıran Arafta dizisinin oyuncu kadrosunda, izleyicilerin çok yakından tanıdığı Kan Çiçekleri dizisinden iki efsane isim yer alıyor. Kan Çiçekleri dizisinde canlandırdığı Berfin Karabey karakteriyle büyük beğeni toplayan İlsu Demirci, bu kez Arafta dizisinin kadın başrolü olarak ekranlara geri dönüyor. Güzelliği, güçlü oyunculuğu ve duygusal performansıyla izleyicilerin gönlünde derin izler bırakan Demirci, yeni projesinde bambaşka bir karakterle seyircinin karşısına çıkacak. Bir diğer sürpriz isim ise, Kudret Karabey karakteriyle hafızalara kazınan usta oyuncu Erol Yavan. Yavan, Arafta dizisinde Haydar Yıldırım karakterine hayat verecek. Dizide güçlü, karanlık geçmişe sahip ama içinde büyük bir vicdan çatışması yaşayan bir adamı canlandıracak olan Yavan'ın performansı şimdiden büyük merak konusu. İlsu Demirci ve Erol Yavan'ın yer aldığı Arafta, derin aile sırlarını, intikam ve affetme arasında sıkışan duyguları, insanın içsel mücadelesini ekranlara taşıyacak. Senaryosu, güçlü karakter yapısı ve çarpıcı diyaloglarıyla izleyiciyi her bölümde adeta nefes nefese bırakması bekleniyor. Bizler de Reigns Pictures ve GoQuest Media işbirliğiyle hayata geçirilen bu yeni ve iddialı projenin izleyiciyle buluştuğunda büyük ses getireceğine yürekten inanıyoruz. Her iki başarılı oyuncumuza da yeni projelerinde başarılarının daim olmasını içtenlikle diliyoruz. Peki siz sevgili izleyiciler, Arafta dizisi hakkında en çok neyi merak ediyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve bu tarz gelişmelerden ilk siz haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.